İşte karşınızda Şükrü Öğütlüoğlu. İddaabilir T V.
Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, hepinize merhabalar. üç dört Haziran Çarşamba ve Perşembe bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii ki baktığımız zaman hafta içi çok fazla güzel maç olmadığını görüyoruz. Salı günü de yine aynı şekildeydi. Yine iddaabilir uygulamamızı izlemeyenler şurada karttan videosu çıkar, tanıtım videosunu izlersiniz ve telefonlarınıza indirebilirsiniz. Yine cüzi bir şekilde sizler istediniz diye yaptığımız uygulamamızda kuponlarımızı paylaşıyoruz. Tabii ki her gün her zaman bu futbol sonuçta tutturma garantisi yok. Bazen çarşamba günü bütün herkesin kuponları tutabiliyor. üç yorumcumuz da var orada biliyorsunuz. Genco Bey, e, Caydaş bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve ben çarşamba günü üçümüzün her kuponu tutabiliyor. Bazen bazılarının bir tanesi tutuyor, bazen hiç tutmuyor. Ama uyarılarımızı yapıyoruz. Nasıl pazartesi günü çok güvenimiz yok, oynamayın ya da oynarsanız mislileri düşük tutun dediğimiz gibi pazartesi günü e, sadece kale maçlarımızın başarılı olduğu günler olabiliyor. Bunu uyarılarını yapalım. Yine Caydaş bin dokuz yüz yetmiş sekiz YouTube kanalından takip ederseniz o da hafta sonunda şov yaptı. Cumartesi pazarı herkesin güzel geçti e, bu hafta sonu. Ee, yine Genco Bey'i de YouTube kanalından mutlaka takip edin. Ee, videonun altında zaten linkleri oluyor. Yine uygulamamızın da Google Play'den linkini e, videonun altında bulabilirsiniz. Yine oradan da bildirimlere dikkat edin arkadaşlar. Bildirim attığım zaman hafta sonu canlıda mesela dört buçuk oranlı çok güzel bir canlı kuponu yakaladık. Bildirim size geliyor. Telefonunuzdan ayarlar kısmında uygulamada bildirimleri ve bildirim sesini açtığınız zaman üstten de bildirim geliyor. Bakabilirsiniz. Uygulamanın içine gel-, girdiğiniz zaman da mesajlar bölümünden bakabilirsiniz. Canlı kuponu paylaşmıştım ve her zaman olmuyor bu. Hafta sonları güzel maçlar olduğunda kazandırabileceğini düşündüğüm o sıra canlıda hemen bildirim olarak atıyorum. O sırada yakalarsanız faydalanabiliyorsunuz zaten. O yüzden bildirim sesleri önemli. Ee, dediğim gibi her gün her gün kupon paylaşımı yapamıyoruz. Mesela salı günü yapmadık, güzel maç yok. Çarşamba, perşembe oynamanızı tavsiye etmiyorum. Şimdiden söylüyorum. Çünkü Portekiz gibi e, ve Avusturya düşme grubu ya da şampiyonluk grubu var onlarda biliyorsunuz. Avusturya Bundesliga'da da maçlar başlıyor ama aynı Almanya'nın ilk zamanları gibi temkinli olalım. Ya gerçekten e, Almanya gibi yine normal sonuçlar çıkabilir ya da ummadığımız şeyler çıkabilir biliyorsunuz. İlk maçta aralardan sonra, özellikle uzun aralardan sonra sürprizler çıkabiliyor ama yine de bilgilendirelim dedik. Düşüncelerimizi kısaca söyleyelim. Yine kupon paylaşımımız olacak ama çok güvenimiz olmadan olacak. Onu da buradan söyleyeyim. Yine bildirimde de söylerim zaten onu. Baktığımız zaman cumartesi günü oldukça güzel geçirdik. Ben her zaman ne diyorum? Burada söylediğim ilk tercihim, hani sağlam tercih, ideal tercih, hani sağlamcılar için dediklerimin hepsini de full yaptık cumartesi günü ama bir de ikinci tercih dediğimiz tercihleri de öğrenciler, yüksek oran isteyenler, ilk, ilk verdiğimin oranını düşük diye beğenmeyenler, onlar için söylediğimiz tercihlerde de sadece Mainz maçında yanılmıştık. Karşılıklı gol varımız gelmemişti. Onun dışında altıda altı yaptık. Pazar gününe baktığımızda da yine Aynı şekilde beş tane maç paylaşmıştık. Hepsinin ideal tercihleri işte Hamburg'un iki buçuk üstü, Stuttgart'ın yenebilmesi ama oran yükseltmek için iki buçuk üst demiştik. Gelmedi. Gladbach'ın yenebileceğini kendi evinde söylemiştik ama çok gollü olmaz, iki üç golde kalır demiştik ama maç sonu bir alanlar yine oldukça kazanan var. Dortmund'un iki buçuk üstü, aynı zamanda Aalborg'un iki üç golü mesela yüksek orandan gayet güzel gelmişti. Pazartesi günü de yine Midtjylland bizleri yanılttı mesela, söylemiştik Danimarka'da sürprizler çıkabilir, yeni başlıyor diye. Mesela Midtjylland yanılttı. Kopenhag maçında sürpriz bekliyordum. Gol yiyebilir dedim. Yine yüksek orandan karşılıklı gol varımız gayet güzel gelmişti. Köln Leipzig'te zaten hem iki buçuk üst hem karşılıklı gol var. Hem Leipzig'in iki buçuk üstü hem üç buçuk üstü, hepsini birden gayet güzel geçirdik aslında cumartesi, pazar, pazartesi baktığımız zaman. Tabii kupon şansı da önemli. Kuponlara denk getirebilmek önemli. Uygulamada herkesin ortak düşündüğü maçlardan bir kupon yapabilirsiniz. üç yorumcuya da girip veya benim e, ideal birden iki kupon iki maç alıp ideal ikiden bir maç alabilirsiniz. İşte katlamalarımızı bir araya getirebilirsiniz gibi taktikler yapın. Kuponlarınızı yaparken mutlaka alternatif yapın. Bunlara uyaralım. Ve dediğim gibi bu çarşamba, perşembe çok güzel maçlar yok. Yine ben size altı yedi tane maç söyleyeceğim. Kısa kısa düşüncelerimi söyleyeceğim. Bunlar kafanıza yatıyorsa ve aynı fikirde olduklarınız varsa kuponlarınızı yapın ama oynamayın. Öncelikle bunu söyleyeyim. Oynayacaksanız da mislileri düşük tutarak beş lira on liralık iki kupon yapabilirsiniz. Cuma günü bir maç görünüyor şu an bültende. Bülten güncellenir de çekebilirsek çekebiliriz videomuzu. Çekemezsek uygulamamızda zaten kupon paylaşımımız olur Cuma günü. Güzel maçlar varsa dediğim gibi her gün yedi günde yedi gün ya da otuzda otuz kupon paylaşmıyoruz. Güzel maçlar ve tutturma potansiyeli yüksek maçlar olduğu zaman kupon paylaşımı yapacağız diye hatırlatmalarımızı yapalım. Onun dışında cevap vermediğimiz bir şey yok herhalde. Uygulamayla ilgili sorularınız olduğunda yine orada içinde iletişim bölümünden konu kısmına yazmadan aşağıdaki bölüme, konuya sadece konu veya hiçbir şey yazmadan aşağıdaki bölüme yazarak uygulamadan mailler atabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Instagram'dan ya da YouTube'dan değil. Yine videolarımıza göstermiş olduğunuz desteklerin artarak devam etmesini like ve yorumlarınızla desteklemelerinizi bekliyoruz efendim. Kısa kısa geçeceğim hemen. Hannover Dresden maçıyla Almanya Bundesliga ikiden başlayalım. on dokuz otuzda maç çarşamba günü oynanacak. Şimdi Hamburg'un çıkışından sonra inişine tanıklık ediyoruz son zamanlarda. Bir ara üstlere oynuyorlardı. Şimdi düşmeye yakın oynamaya başladılar. Sandhausen karşısında da deplasmanda kaybettiler. Biraz laubali bir şekilde bir oyun sergilediler diyebiliriz. Dresden'de Stuttgart karşısına çıkarken biliyorsunuz daha önce iki koronavirüsü futbolcusu çıkmıştı ve karantinaya alındılar on dört gün. O yüzden geç başladılar ve form tutamayabileceklerini söylemiştik. Stuttgart'tan farklı bir galibiyet beklemiştik. Yine iki sıfır şeklinde geldi. Şimdi Dresden tehlikeli. Nasıl bir reaksiyon göstereceği belli değil. Son sırada ve formsuzlar. Ee, bu dönemden sonra ikinci maçlarını oynayacaklar. Hannover'de kendi evinden çok deplasmanda etkili olabilen bir ekip. Yine e, sağlı sollu ataklarla ve ara paslarla, ceza sahasından dışarıdan şutlarla etkili olmaya çalışıyor ama Dresden işte nasıl toparlanacak? Hani Werder Bremen gibi, o da ilk başta kötü başladı ama sonradan form tutmaya başladı ya. Bu maçta Hannover kazansa bile ben Dresden'in gol atıp atamayacağından emin olmadığım için hani iki sıfır ya da iki birde kalacak bir mücadele olarak düşünüyorum. Dediğim gibi kupon yapmayalım ama yaparsak da yüksek oran kovalayalım diye iki üç gol önereceğim ben bu mücadelede sizlere.
E, kuponumuzun birinde değerlendirilebilir sanki kafanıza yatıyorsa bir altmış yedi orandan. Onun dışında Hannover zor da olsa kendi evinde formsuz Dresden karşısında kazanacaktır diye düşünüyorum. Maç sonu biri de değerlendirilebilir gibi sanki. Avusturya Bundesliga'da şampiyonluk grubunda Sturm Graz Wolfsberg'i ağırlayacak. Bu maçlar da dediğim gibi bakın ilk maçlar olduğu için çok büyük sürprizler çıkabilir. Hiç düşündüğümüz gibi olmayabilir ama düz de gelebilir. Düz nedir? İşte favorinin kazanması. Düz nedir? Maçın gollü geçmesini bekliyoruz. Evet, gollü geçer ama tamamen sıfır sıfır da bitebilir. O yüzden bu riskleri mutlaka göz önünde bulundurun. O yüzden zaten oynamayın diyoruz. Oynarsanız da az misli yapın diyoruz. Sturm Graz Wolfsberg mücadelesinde iki tarafında e, hücum hattının iyi olduğunu biliyoruz. Bu şampiyonluk potası ayrıca beş altı takım var ve yine düşme grubunda da yine aynı şekilde. Avusturya'da bu şekilde biliyorsunuz şeyler, maçlar sona erdikten sonra. Burada da dördüncü ve beşinci sırayı paylaşıyor takımlar. İkisinin de puanlara ihtiyacı var. İkisi de başlangıçta eğer her şey normal formda başlarlarsa karşılıklı gol beklenebilir ve ben bu maçtan da bir beraberlik çıkabileceğini düşünüyorum. Sistemciler deneyecek olanlar varsa sıfırı deneyebilirler ama normal idealde karşılıklı gol var denenebilir düşük misli kuponlarımızda. Lask Hartberg mücadelesi yine kısaca, kısaca değineceğim. Onlar da antrenmanlarda korona önlemlerine uymadıkları için aldıkları cezayla tam on iki puanları silindi. Liderlikten düştükleri gibi Salzburg'un üç puan da arkasına düştüler. Bu onları e, heveslendirecektir, hırslandıracaktır diye düşünüyorum. En son kendi sahalarında Hartberg'i beş bir yenmişlerdi. Yine bu hırsla beraber farklı bir galibiyet alabilirler. Zaten oranı da oldukça düşük. İsteyenler yükseltmek adına bir ve iki buçuk üstü deneyebilirler. İsteyenler de direkt sadece iki buçuk üstü alabilirler bir kuponlarında diye düşünüyorum. Yine gollü bir farklı bir Lask galibiyeti beklentim var. Bir aksilik olmazsa normal şartlarda. Bundesliga'da işte biraz daha oynanabilecek eli ayağı düzgün bir maç gibi görünen dokuz buçukta akşam Werder Bremen Frankfurt'u ağırlayacak. Yine Werder Bremen'in de son maçında tek maç olarak hatta oynayanlar iki kırk beşten bile kazanmışlar biliyorsunuz. Onları da Schalke deplasmanında yenebileceklerini bile söylemiştik. Sağlamcılara üç buçuk alt önerdik. Sürprizcilere yüksek oran için direkt Werder galibiyeti önerdik iki kırk beşten. Yani oldukça tam düşündüğümüz gibi sıfır sıfır ya da bir sıfır Werder Bremen'in alacağını bile söylemiştik. Öyle de oldu. bir sıfır kazandılar. Yine fena değillerdi. Defansta da sağlam durmaya çalışıyorlar. Frankfurt'ta e, her an gol bulma potansiyeli yüksek olan, duran toplarda da etkili ve gittikçe kendine gelen, Freiburg'da üç üç kaldı. Wolfsburg'u yendi sürpriz bir şekilde, yine çok da pozisyon veren bir e, takım konumunda biliyorsunuz. E, Bremen de bu formunu sürdürmek isteyecektir. Alt sıralardan kurtulmak adına e, baktığımız zaman eski sakatlar dışında yeni katılan bir sakat yok gibi görünüyor. E, burada da Frankfurt'un duran toplardan da olsa, bir karamboldan da olsa, bir ara topundan ya da kontradan da olsa mutlaka bu tür şeylerde etkililer. Çünkü hücumda defansları ne kadar kötü de olsa gol de bulabileceklerini düşünüyorum. En ideal ve tek yapılacak tercih karşılıklı gol var olacaktır bence bu mücadelede de. <clears throat> Salzburg Rapid Wien mücadelesi az önce anlattığım gibi Hartberg'in Özür dilerim. Lask Linz'in puan e, silinme cezasından sonra liderliğe yükseldi. Rapid Wien'i konuk edecek, şu an lider durumda korumak isteyecektir kendi evinde. Evet, galibiyete yakın ama dediğim gibi ara sonrası ilk maç olduğu için sürprizlere açık. Yenebileceğini ve gollü bir maç olacağını düşünüyorum ben. İsteyenler direkt iki buçuk üst alabilirler. İsteyenler hatta Rapid Wien de gollere eşlik edebilir. Yani iki bir, üç bir gibi bir Salzburg galibiyeti bekliyorum ama kuponlarda yer almasa da olur. Ne nitekim dediğim gibi nihayetinde şey maç, ilk maç yani ara sonrası. Yine Famalicão Porto oynanabilecek bir mücadele gibi. E, Famalicao'yu e, zaman zaman de, değinmiştik e, maçlar varken, Portekiz Ligi oynanırken biliyorsunuz genç ve diri bir takım olduğunu, çok koşan bir takım olduğunu, hatta on numarası on numaralı futbolcuların etkili olduğunu, sağlı sollu kanatlardan iyi bindirebildiklerini, kontraya hızlı çıkabildiklerini ve tehlikeli bir takım. Açık futbol oynadıklarında futbolu çirkinleştirmediklerini de hep anlatmıştık. Porto'da Ee, yine liderliğini korumak isteyecektir. Ee, aradan önce performansları fena değildi ama Alex Telles'in sakatlığı var. Bu maçta oynayamayacak. Bundan dolayı Famalicão da burada bir gol bulabilir. Zaten ara sonrası ilk maç olduğu için burada gayet rahatlıkla karşılıklı gol varı yüksek oran ile değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Karşılaşmanın iki buçuk üstte de gidebileceğini düşünüyorum. İsteyen var, isteyen üst kuponun birinde değerlendirebilir. Aynı fikirdeyseniz diyelim. Onun dışında Çarşamba günden başka maç yok. Değineceklerim kısa kısa bu şekilde. Dediğim gibi bunların kuponlaştırılmış hali, yine aynı fikirde olduğunuz şeyleri değerlendirebilirsiniz, uygulamamızdan paylaşacağız. Perşembe günüyle birleşik yapabilirsiniz. Ben Perşembe gününden iki tane maç var. Biri Benfica Tondela mücadelesi. Burada da Tondela'nın etkisiz bir takım olduğunu, özellikle hücumda etkisiz olduğunu, defans yaparak kontralara çıktığını biliyoruz ve Benfica'nın da ara öncesi bir düşüşe geçtiğini söyleyebiliriz. Onlar da tekrar ilk maçtan itibaren çıkışa geçmek isteyeceklerdir. İsteyenler karşılıklı gol yok oynayabilirler ama normal şartlarda. Şimdi sürpriz aramak isteyenler istediğini oynasın ama sanki burada Tondela'dan gol gelmeyecekmiş gibi geliyor bana. İsteyenler karşılıklı gol yok oynayabilir ama Benfica'nın iki sıfır ya da üç sıfır kazanacağını düşündüğüm için bir ve bir buçuk üst de değerlendirilebilir. Gerçi oldukça düşük bir yirmiymiş oranı. Yani ben aslında bunu kupona almayın da alırsanız alternatif yüksek oran arayacağınız kuponunuza iki üç gol olarak alın diye önereceğim. Çünkü dediğim gibi iki sıfır ya da üç sıfır yeneceğini düşündüğüm için ya da sürpriz çıksa da bir birle çıkar herhalde en fazla. iki üç gol idealdir. Tek olarak bunu ama alternatif kuponda değerlendirin. Yüksek oran isteyenler bakın. Yoksa çok güvendiğim maçlar değil. Avusturya ve Portekiz'de yeni başlayacak olduğu için bu ligler. Onun dışında ha sadece Porto Famalicão maçı biraz güvenilir. Biraz da Werder Bremen maçı güvenilir gibi geliyor. Avusturya'da da her şey normal giderse gollü maçlar beklememiz normal. Son olarak Guimarães kendi evinde Lizbon'u ağırlayacak. Lizbon'da yeni hocasıyla Braga'da gollü maçlar oynatan hücumcu hocasıyla ilk çıktığı maçta aradan önce e, iyi başlamıştı. A V Z iki sıfır yenmişti. Guimarães de yine ileri uçta etkili futbolcuları olan bir takım. Aradan sonra eğer yine aynı şekilde bıraktığımız gibi gelirlerse çok rahat birbirlerine gol atacaklardır. bir elli beşten karşılıklı gol var. Yani benim kuponlarda öncelikli olarak değerlendirilebilir dediğim maçlar Lizbon'un karşılıklı gol varı, işte Porto'nun karşılıklı gol varı, Efendime ne söyleyeyim, Werder Bremen'in karşılıklı gol varı değerlendirebilir. Avusturya'dan da işte Lask maçı iki buçuk üst ve Salzburg maçı galibiyetiyle beraber üst gibi. Hani böyle düşüncelerim var. Bunlardan iki kupon yapılabilirmiş gibi üçer maçlık. Böyle bir düşüncem var. İki günlük düşüncelerimi, fikirlerimi sizlere ilettim. Aynı fikirde olduklarınızdan değerlendirebilirsiniz. Like ve yorumlarınızda siz de aşağıda maçlar hakkında görüşlerinizi söylerseniz seviniriz. Dediğim gibi Cuma videoyu gelmeyebilir. Başka maç olmayacaksa şu an bültende başka maç görünmüyor ama uygulamamızda kupon yapacak kadar güzel maç bulursak paylaşırız. Paylaşmazsak da dediğim gibi ayarlardan bildirimleri açın. Mutlaka bildirim her türlü gönderiyoruz. Her zaman canlı maç paylaşımı ya da her zaman kupon paylaşımı olmuyor. Güzel maçlar oldukça. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağlıkla kalın. Kupon şansınız bol olsun efendim. Hoşça kalın.